Ameller niyetlere göredir. Siz niyetinize neyi alırsanız buradaki yapılan dua da inşallah ona müstecap olur. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi berekatil Kur'anil azim. Ya Rabbi, davetine boynumuzun borcu olarak söz ve özümüzle icabet ettik. Sana yöneldik. Sana teslim olduk. Nimet senin, mülk senin ve eşin ortağın yoktur. Her şeye gücün yeter. Dönüşümüz yine sanadır. Rahman, Rahim ve din günün sahibi sensin. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizlere hidayetler nasip ederek buralara gelmeyi vesile eyledin. Eğer bize hidayet vermeseydin, doğru yolu bulamaz ve bu mukaddes beldelere erişemezdik. Allah'ım, Hazreti İbrahim ve ailesinin şan ve mertebesini yücelttiğin gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ailesinin de şeref ve mertebesini yücelt. Ya Rabbi, ibadetlerimizi rızanı kazanmak için yaptığımız taatlarımızı kusursuz ve noksansız olarak yapılanlardan eyle. Bize ibadet yollarını ve umre vazifelerini göster. Tevbe ve istiğfarlarımızı kabul eyle. Allah'ım bize dünyada iyilik verdiğin gibi ahiret aleminde de iyilikler ihsan eyle. Cehennem azabından bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi, ibadetlerimiz esnasında unutacak ve yanılacak olursak bizleri sorumlu tutma. Bizlere ağır ve çekemeyeceğimiz yükü taşıtma. Bizlere af ve mağfiret eyle. Allah'ım bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi kaydırma. Günahlarımızı ve kalplerimizdeki taşkınlıkları bağışla, kötülüklerimizi setreyle.
Bizi ve çocuklarımızı namaz kılanlardan eyle. Hesap gününde anne ve babamızı ve bütün müminleri bağışla. Ya Rabbi bize eş ve çocuklarımızdan gözümüzün aydınlığı olacak iyi kimseler ihsan eyle. Ve bizleri muttakilere önder eyle. Bize hikmet vererek iyiler arasında dahil eyle. Bizleri nesiller arasında hayra anılacak kişi eyle. Naim cennetine vasıl olanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri sen yarattın. Gücümüzün yettiği kadarıyla ezelde verdiğimiz söz üzerindeyiz. İşlemiş olduğumuz günahların şerrinden sana sığınarak lütfettiğin nimetleri ikrar ve itiraf ediyoruz. Özümle, sözümle sana teslim olup her işimizi sana ısmarladık. Dualarımıza icabet etmeyi sen vaat ettin. Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Bizleri en güzel ahlaka yönelt. Kötü ahlaktan uzaklaştır. Sonsuz nimetlerine karşı şükür ve sana güzelce kulluk ve ibadet için tevfikini ihsan eyle. Senden kalbi selim ve doğru söyleyen lisan, hak ve hakikati duyan kulak istiyoruz, bizleri nail eyle. Ya Rabbi, istikbal tasası ve endişesi, geçmişimize üzülmekten, acizlikten, tembellikten, korkaklık, cimrilik ve bunaklık derecesinde ihtiyarlıktan ve günah işlemekten,